Yağmur koşuyor gökyüzünde, Esi. Daha önce durduk mu seninle? Bilmiyorum. Ama puslu bir şarkı gibi bu durağın sesi. Ellerine dokundukça hatırlıyorum. Günlere sözler diktik seninle. Çevresini gecelerle işledik. Ruhumun köhne dehlizlerinde Esi. Kaç Oblomov'u çarmıha gerdik. Çekiştirip durduk bir duygu zincirini. Koptukça yeni halkalar ekledik. Senin gözünde ümit bereleri, benim beynimde öfke hücreleri. Anlamazlığın aldırmazlığa döküldüğü sahilde yalancı bir deniz buldu. Dünyalar döndü durdu. Eteklerinde ağır zaman taşları. Varlığımızca kaldırıp gömdük yerli yerine. Hissediyorum göğsümde kaskatı. Bu nehrin akışı nereye Esi? Gözlerin yağmurun koştuğu yer, biliyorum. Ömrüm nasıl bıraksın bu sesi? Ellerim soğudukça anlıyorum.
Bu nehrin akışı nereye Esi?